Hepinize selam olsun arkadaşlar. Ben Osman, bugün sizlerle birlikte o FIFA onuncu bölüm oynuyorum. Nefesim kesildi. Oynaya bastık. Ay bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, takım kaçgen diye soranlar oluyor. seksen altı gen takım. Ona göre şey yapayım, söyleyeyim. Arkadaşlar hep teke tek oynuyoruz. Birazcık da karşı atak oynayacağız. Oyna. Bayağıdır oynamıyoruz bunu da. Ne zaman oynamıştık? Dünyanın en kötü maçı. FIFA yediye kadar böyle oynadık. Zafer'le ile mi neydi? Ona da karşı atak oynadık da. Ee, alırız alırız. Net aldık. O sırada alamıyorsunuzdur. Heh. Lan atacağın yere ya. Dur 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 dur. O hangisiydi? Vinicius Junior değildir inşallah. Vinicius Junior. Şutu çek, gol girmezse ha. Heh. Tamam. Pas. Oradan şutu çek. Vini... Ha atacağın yere. Vinicius Junior. Şutu çekti. Vinicius Junior, ben senin yapacağın işe. Icardi. Çek şutu. Yere. Tamam. Karşı ataktan. Pası ver. Vinicius Junior vur. Ha helal. İkinci golü üç sıfır. Gıcır gıcır ilerliyor. Icardi vur. Ha Icardi atacağın yere. Kaka. Şut çek. Haya Kaka diyecektim. Aferin. dört bir oldu bu arada. Siz ne ara gol attınız? Ee, be, ne yaptık? Oğlum ne oldu lan daha yeni? Ekrana bakamadım ki. Tamam, beş iki oldu. Ne ara gol attınız? Arkadaşlar bir tane daha karşı atak oynayıp çıkarım. Bir tane daha. Bugün bayağı maç yapacağız. Pas ver. Oradan. Vinicius Junior yapıştırıyor. Vurdu gol. yedi üç yedi üç yedi üç. Kaç kişi gol attı? Vinicius Junior, Ronaldo, Icardi, Kaka, Vinicius Junior, Icardi, Vinicius Junior.
Şu paketi de alalım. Bir maç daha yapalım. Kısa. Sonra kapatayım videoyu. Ee, yemek yiyeyim. Yemekten sonra iki üç video daha atacağım. Bir iki tane de shorts'tan atarım. Bayağı atacağım. doksan gen. Kalede uf çok güçlü acı ya. Kaybettik. Oğlum bizde doksanlık iki üç tane adam var. Adamın çoğu doksanlık. Hadi la, hadi la. Bana bir iyilik yap la. Bak. Acı bana la. Oo, kapak. Kapak. Mük mük. Bandır bandır ye. Attık Vinicius Junior. Püf, atacağın yere. Pas ver arkadaşlar, fazla kasıyor, kusura bakmayın. Ha atacağın yere. Ha atacağın yere bir bir oldu. Şutu ver. Lan niye bu kadar kasıyorsun? Oğlum ne oluyor lan? Dünyanın yükünü mü kaldırıyorsun? Bak bir pas veriyor dünyalara bedel. La Allah aks. Vurdu. Hayır. üç üç bir otuz on üç. Vallahi hiç acımayacağım. Oradan şutu çek. Ha atacağın yere. Ha atacağın yere Icardi. Ha atacağın yere Icardi. dört bir. Anamızı alıyor. Üf, otomatikten çık. Vinicius Junior. Gol atamazsan ha. Pası ver oradan. Pası ver oradan. Ha vereceğim pası senin.
Alo.
Pas da veremedin.
Ne yapayım abla, evdeyim, sen ne yapıyorsun?
Ha senin yapacağın işe. Al, kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Yemek yiyeceğim. Yemekten sonra iki üç video daha atarım. Shorts'tan da atacağım beş on tane. beş on tane değil de atacağım bayağı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek